Malzemeler: bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı nane, bir tutam dereotu, elli gram beyaz peynir, bir diş sarımsak, iki su bardağı süzme yoğurt, tuz. Aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak bize destek olabilir ve tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Küçük bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritin. bir tatlı kaşığı nane ve bir tutam dereotu ekleyip biraz karıştırın. Bir tabağa elli gram beyaz peynir alın ve bir diş sarımsağı rendeleyin. Peynir ve sarımsağı iyice ezerek karıştırın. iki su bardağı süzme yoğurdu ve erittiğiniz tereyağını ekleyin. Biraz tuz serpip iyice karıştırın. Servis tabağına alıp üzerini maydanoz ile süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.